Cumhuriyet Savcımız Mehmet Selim Kiraz'ın şehadetinin 10. yıl dönümünde onun aziz hatırasını yad etmek üzere bir aradayız. Ülkemiz üzerinde karanlık planlar yapanlar, bu milleti yıldırmak isteyenler bilsinler ki bugün şehit savcımız Mehmet Selim Kiraz'ın izinden giden, onun gibi vatanına aşkla bağlı, görevini layıkıyla yapan binlerce hakim savcımız var. Bu ülkenin Mehmet Selim Kirazları, Mehmet Selim savcıları, kahraman Mehmetçiği, Fethi Sekinleri, Ömer Halis Demirleriyle hiçbir hain yapı, hiçbir terör örgütü baş edemeyecek. Bu vatanın kahramanları asla tükenmez.
Cennetten hisselerini ihsan eyle ya Rabbi. Son nefesine kadar iman çizgisinde yaşamayı bizlere nasip eyle ya Rabbi. Kıldığımız şehidimize ve amin diyen Hazirun'un bütün ölmüşlerine ve ölmüşlerimize o değerleri bizlere yaşatmayı nasip eyle ya Rabbi.